Ankara'ya seyahat eden Bülent Bey'in iki farklı zaman diliminde Ankara'ya kalan mesafeler yol tabelasında gösterilmiştir. Gidilen yol X, Y, e, Z, Y, X. Gidilen yol burada da X, Y, Z. X, Y, Z ve Z, Y, X üç basamaklı doğal sayılar olduğuna göre bunların toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Hemen şunu yazıyorum. Z, Y, X artı, bakın burada zaten ne kadar yollarının kaldığı gösteriliyor değil mi? Artı dört yüz yetmiş iki zaten bize bu yolun tamamını verir. Ayrıyetten gidilen yolla yine buradaki kalan yolun toplamı da yine bize toplam yolu verir. Bu ikisi de toplam yolu verdiği için ikisini birbirine eşitleyebilirsiniz. Sonrasında yüz yetmiş beşi bu tarafa at, eksi geçer. Z'ye eksi diğer tarafa at, eksi geçer. Hemen dört yüz yetmiş beşten yüz yetmiş beşi çıkartırsak zaten kaç geldi belli oluyor mu oradan? dört yüz yetmiş iki mi yazıyordu? Evet, orada da yüz yetmiş beş. Şu dört yüz yetmiş iki. Hemen bunu düzelttim. on ikiden beşi çıkarttım. yedi. on altıdan da yediyi çıkarttım. dokuz. üçten de biri çıkarttım. iki. Yani iki yüz doksan yedi kaldı burada. iki yüz doksan yedi. Burası da Z, Y, X pardon. Evet, Z, Y, X eksi şu taraf attığımız için arkadaşlar X, Y, Z eksi Z, Y, X diyeceğiz değil mi? Şimdi burada da normal işlemlerimizi yapalım. yüz x'ten x'i çıkartıyorum. doksan dokuz x. Y'ler zaten birbirini götürüyor. bir z'den yüz z'yi çıkartıyorum. Eksi doksan dokuz z oluyor. Eşittir iki yüz doksan yediye. Şimdi bunu doksan dokuz parantezine alırsam x eksi z eşittir iki yüz doksan yedi oluyor. Her tarafı doksan dokuza bölüyorum. Bunlar gidiyor. X eksi z de ne oluyor? üç oluyor. X eksi z üç oluyor. üç basamak doğal sayı olduğuna göre bu üçünün toplamı hangisi olamaz diyor. Şimdi mesela burada z'ye bire ne derim? Hmm, bire dört derim. Z'ye sıfır diyebilir miyim? Diyemem çünkü şu üç basamaklı olmaz. bire dörtten başlarsın. ikiye beş dersin. Devamını şuraya yazalım. Ee, altıya üç dersin. yediye dört dersin. sekize beş dersin. dokuza altı dersin. Şimdi burada ne diyor? Ee, hangisi olamaz diyor. Mesela e, y'yi sıfır seçebiliriz tabii ki. Bakın burada y'yi sıfır, x'i dört, z'yi de bir seçersen beş oluyor. Başka sekiz nasıl olur? Mesela e, yine aynı şekilde buradaki y'yi sıfırdan dokuza kadar istediğinizi seçebiliyorsunuz. sekiz de olur. E, on yedi nasıl olur mesela? on yedi. E, mesela dokuzda altıyı topladım. on beş yaptı. Y'ye iki yazdım. on yedi oldu. dokuzda altıyı topladım. on beş yazdı. Y'ye yine altıyı yazdım. Değil mi? Ne olur? Ee, pardon yediyi yazarsam yirmi iki olur. Bunda da problem yok. Ama yirmi beş olmaz. Neden? Çünkü ben y yerine bakın şöyle göstereyim. X artı y artı z. X zaten en fazla dokuz oluyor.
Artı Z de en fazla altı oluyor. Ben y'ye de yazabileceğim en büyük sayı yazıyorum, dokuzu. dokuz dokuz on sekiz artı yirmi dört yapar. Yani maksimum yirmi dört oluyor, değil mi? Maksimum yirmi dört. E peki yirmi beş nasıl olsun maksimum yirmi dört iken? Dolayısıyla cevap burada E seçeneğidir.